Şimdi bize soruda ne verilmiş? Braille alfabesine göre sayılar, işte rakamlar 0'dan 9'a kadar olan bütün rakamların burada temsil ettiği şekiller verilmiş. Bakalım. Şöyle hepsini yazdım ben buraya tek tek getirdim. Önümüzde bulunsun diye. Bize verilen sayı bakalım. Mesela şu iki nokta üstü olunca 3. Bu şekilde olursa bakıyorum 4 sayısını gösteriyormuş. Eğer bu şekilde de olursa 5 sayısını gösteriyor. Yani bize 345 sayısını vermiş. Bu şekilde bakacağız. Bunun simetriğini almam gerekiyor önce. Bakın şöyle söyleyeyim. Düzlem aynalarına göre simetri alırken ben böyle şeyleri takip edeceğim. Mesafeleri takip edeceğim. En uzak bu olması gerekiyor. Çünkü burada en uzak bu aynaya, en uzak yine bu olacak. Şöyle yapalım. Şuradan önce 3'ten başlayalım ya da 3'ün yansımasını bulalım. Şöyle bir kare gideceğiz. Şuradan bir kare kaydı. Şurada bir karelik mesafe var. 3 birim aşağı iniyorum. Evet, şimdi noktaların yansımasını alırsam nasıl olur? Bunun simetriği aynen burada oluşacak. Şöyle 1,5 kare uzaklıkta, 1,5 kare uzaklıkta çizdim. 1,5. Bu bakalım 1, 2,5. 2,5 mesafesi var. 1, 2,5. Şurada o zaman. Bunu oluşturdum. Gelelim ortadakine, yani 4'e. Burada bir kare boşluk bırakacağım. Çünkü şöyle 1, 2, 3, 4 birim kare boşluk var. 1, 2, 3, 4 birim kare. O zaman şuradan itibaren çizmem gerekiyor benim. Yani ne yapıyorum? Çizgileri takip ediyorum. Şöyle çizdim. İndirdim. 3 birim kare. 3 kare indim. Şeklimi oluşturdum. Şimdi noktaların simetrini bulmam gerekiyor. Bakalım şu ilk nokta 1, 2, 3, 4 buçuk. 1, 2, 3, 4 buçuk. Şuraya gelecek. Şuna bakıyorum. Yanındakine. O da hemen yanında oluşacak. Zaten belli. Yani şu 1, 2, 3, 4, 5 buçuk. 4,5 az önce. Şimdi 5,5 olacak. O zaman bir birim kayacak. Buraya gelecek. Şimdi bunun altındakini bulacağız. Yani şunun altındaki noktayı bulmak için bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 5,5.
1, 2, 3, 4, 5 buçuk. Şuraya gelecek. Şu nokta değil. Onu kafanız karışmasın. Onu yanlış çizdim şu anda. Evet. İkinci şeklimde oluştu. Gelelim en sondakine. Bu da diğerinin şöyle bakalım. Bir 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 boşluk bırakacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 boşluk bıraktım. O zaman şurada oluşacak. Şöyle olacak. Evet, bakalım. Şu nokta bunun aynı simetriği bakalım ne kaç birim geliyor? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 buçuk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 buçuk. Şu ilk karede oluşacak. Evet, devam ediyorum. Bu da bunun diğeri de çaprazında olması gerekiyor. Şöyle yani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 buçuk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 buçuk. Şeklim oluştu. Şimdi bu yeni oluşan sayı bize kaç olduğu sorulmuş. Şu ilke bakalım. Bu hangisiydi? 9. Buna bakalım. Böyle R harfi gibi olan şu 6. Şu zaten biliyoruz bunu. Bunda değişmedi. 3. O zaman oluşan yeni sayımız 963 olur. Burada püf nokta şu, tekrar söylüyorum. Aynadan ne kadar uzaksan o kadar uzağa gitmen gerekiyor. Çünkü yansıman ne kadar uzaklaşırsan o kadar uzaklaşacaktır aynada. Mantığımız bu.